Verilen parçaya göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. What is the reason that Daisy is so annoyed with Tommy? Daisy, Tommy'den rahatsız olmasının nedeni, sebebi nedir şeklinde. Neden rahatsız olmuştur? Verilen parçaya bakalım. Hi Tommy, merhaba Tommy. I am seriously annoyed with you. Gerçekten senden rahatsız oldum. Seninle ilgili. You are giving a slumber party tomorrow. Yarın sen bir pijama partisi veriyorsun and I heard it from other people. Ben onu başkalarından, diğer insanlardan duydum. Now I know that I am not important for you. Şimdi anlıyorum ki ben senin için önemli değilim. We are not friends anymore demiş. Biz artık arkadaş değiliz demiş. Neden rahatsız olduğunu verilen parçada anlıyoruz. Ee, Tommy bir pijama partisi veriyor fakat Daisy bunu başkalarından duyuyor. Bundan dolayı da arkadaşlarını bitiriyor. Buna göre seçeneklere bakalım. A. She really wants to participate the party. O gerçekten partiye katılmak istiyor. Fakat rahatsızlık sebebi bu değil. O yüzden A seçeneği eliyorum. B. Tommy is not a serious person at all. Tommy hiç ciddi birisi değil. Bu da rahatsız olduğu bir durum değil. C. She doesn't want others to attend the slumber party. O diğer insanların pijama partisine katılmasını istemiyor demiş. Bu da Daisy'nin Tommy'den rahatsız olduğunu veya e, rahatsız olduğunu sebebi değil. O yüzden C'yi deliyorum. D. He didn't tell her about the party in advance. O parti hakkında Daisy'ye önceden hiçbir şey söylemedi demiş. Evet, rahatsız olmasının sebebi daha önceden partiyle ilgili ona hiçbir şey bahsetmemesi ve onun başkalarından duymasıydı. Bu yüzden doğru cevabımız D. Verilen davetiye kartına göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. Which of the following is a comment about the invitation? Davetiye hakkında aşağıdakilerden hangisi bir yorumdur denilmiş. Yani bir yorum anlamı taşıyan seçenek hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız. A. The invitation looks beautiful. Davetiye güzel gözüküyor denilmiş. Evet, bu kişisel bir e, yorum, düşünce olduğu için bunu doğru cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Diğer seçeneklere bakalım. B. There's a location on it. Onun üzerinde konum var denilmiş. Baktığımızda evet, bir konum var. Bu bir yorum olmaz. Bu bir bilgi. O yüzden yorum olmadığı için B seçeneğini eliyorum. C. It's for Emre's graduation. O Emre'nin mezuniyeti için denilmiş. Baktığımızda evet, Emre completed his education. Emre onun eğitimini tamamladı denilmiş. Yani mezuniyetinden bahsedilmiş. Bu da bir yorum değil, bir bilgi olduğu için C seçeneğini de eliyorum. D. The senders are Emre's parents. Gönderenler Emre'nin anne babası denilmiş. Evet, baktığımızda e, davetiye kartında bu bilgi de verilmiş. O yüzden D seçeneği de bir yorum değil. D'yi de eliyoruz. Cevabımız A.
Which option can complete the speech bubble above? Yukarıdaki konuşma balonunu hangi seçenek tamamlayabilir şeklinde sorulmuş. Konuşma balonunu okuyalım. I don't want to go everywhere with my parents. Ailemle her yere gitmek istemiyorum. I respect them. Ben onlara saygı duyarım. But they should also respect. Aynı zamanda onlar da saygı duymalılar benim denilmiş ve cümledeki bu kısım boş bırakılmış. Hangi seçenekteki kelime burayı anlamlı şekilde tamamlayabilir? Seçeneklere baktığımızda A, rights. Rights, haklar demek, doğru anlamına gelmekte. Yani onlar da benim doğrularıma, haklarıma ya da tercihlerime saygı duymalılar şeklinde anlamlı bir cümle oluşturuyor. Bu yüzden doğru cevabımız A diyebiliriz. Diğer seçeneklere baktığımızda B, meals, öğünler, yemekler anlamında. Onlar da benim öğünlerime saygı duymalı. Çok anlamlı olmuyor. B'ye eliyorum. C, survey, anket demek. O yüzden burada uygun bir e, kelime olmayacaktır. D, archery da okçulukla alakalı bir spor dalı ismi olduğu için bu da uygun bir anlam ifade etmeyecektir bu cümle için. O yüzden D'yi deliyorum. Cevabımız A. Which of the phrases below are similar in meaning with the underlined statements above? Aşağıdaki ifadelerden hangisi yukarıda altı çizili ifadelerle benzer anlamdadır şeklinde sorulmuş. William Shakespeare'ın bir sözü verilmiş ve bu sözü içinde iki tane ifadenin altı çizilmiş. Forever, diğeri ise knows you as you are şeklinde. Cümleyi okuyalım. A forever friend is one that knows you as you are, understands where you have been, accepts what you have become and still gently allows you to grow şeklinde. Evet, burada forever daima, sonsuza kadar anlamında ve devamında is one that knows you as you are. Sonsuza kadar arkadaş seni olduğun gibi tanıyan arkadaştır veya seni olduğun gibi kabul eden arkadaştır diye de çevirebiliriz. Evet, bununla benzer anlam taşıyan seçeneği bulmaya çalışacağız. Baktığımızda forever daima, sonsuza kadar anlamında olduğu için all the time ifadeleri uygun olacaktır. O yüzden B ve C seçeneklerini eleyebiliriz. Çünkü sometimes ve usually forever ifadesiyle aynı anlamı taşımaz. Sometimes bazen, usually ise genellikle demek. İkinci ifadede ise knows you as you are. Keeps your secrets A seçeneğinde senin sırlarını tutar diyemeyiz. Burada seni sen olduğun gibi sen kabul eder. Seni olduğun gibi kabul eder anlamını veren veya buna yakın anlamı taşıyan seçeneği bulmaya çalışacağız. Keeps your secrets bu anlamı ifade etmediği için, yakın bir anlam olmadığı için A seçeneğini de eleyebiliriz. D'ye baktığımızda doesn't want to change you. Seni değiştirmek istemez. Yani seni olduğun gibi kabul eder anlamı taşıyor. Benzer, yakın bir anlamı olduğu için böylelikle altı çizili ifadelerin benzer anlamı D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabımız D.
Verilen parçaya göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. Which one can be the best title of the text? Parçanın en iyi başlığı hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Seçeneklere bakmadan önce verilen parçayı okuyalım. First, melt some chocolate and butter. Öncelikle biraz çikolata ve tereyağını erit. Then sonra have an, have, have an apple and dip it into the melted chocolate. Bir tane elma al ve onu erimiş çikolataya batır, daldır denilmiş. Finally, son olarak keep it in the freezer for ten minutes. Onu dondurucuda on dakika tut. Serve it to your friends. Arkadaşlarına servis et. Enjoy it. Afiyet olsun şeklinde. Verilen parçada anlıyoruz ki elmanın e, çikolatayla kaplanmasıyla alakalı bir e, tarif var burada. Seçeneklere bakalım. A. Make your own apple pie. Kendi elmalı turtanı yap denilmiş. Fakat tarif bu e, değil. Yani başlık olarak A seçeneği olamaz. B. Making a chocolate covered apple. Çikolata kaplı elma yapımı. Evet, bu anlatılan tarif B seçeneğindeki başlık için uygun. C. Making the best chocolate cake. En iyi çikolatalı pasta yapımı diyemeyiz. D. Preparing delicious apple juice. Lezzetli elma suyu hazırlama şeklinde denilmiş. Fakat verilen tarifte bu da yoktu. O yüzden D'yi deliyoruz. Cevabımız B. Tom's family have gone to a restaurant. Tom'un ailesi restoranta gitmiş ve restoranta geçen diyaloğa göre soruyu cevaplandıracağız. Soruyu okuyalım. How many of them has interest to eat fried potato? Onlardan kaç tanesi kızarmış patates yemek konusunda ilgili, ilgi duyuyor şeklinde sorumuz. Diyaloğu okuyalım. We also have fried potato. Would you like some? Biz aynı zamanda kızarmış patates veya patates cipsine sahibiz. İster misiniz biraz şeklinde garson bir teklifte bulunuyor. Tom'un ailesinden babası We should keep away from fatty food. Biz yağlı yiyeceklerden uzak durmalıyız şeklinde tercihini belirtiyor. Tom ise anyway, her neyse, I am in the mood for it now. Ben şimdi onu yeme havamdayım. Yani onu yeme modundayım diyor ve yemek istediğini ifade ediyor. Böylelikle bir kişi var. Devamında kız kardeşi I would rather have salad. Ben salata yemeyi tercih ederim demiş. Sonrasında annesi I am totally agree with my husband. Ben tamamen kocama katılıyorum demiş. Yani yağlı yiyeceklerden kaçınılması gerektiğini. Böylelikle anlıyoruz ki e, patates cipsini sadece Tom istiyor. Yani bir kişi. Bu da A seçeneğinde verilmiş. Bu yüzden cevabımız A. Diğer seçenekleri doğrudan eliyorum. Cevap A.
According to the speech bubble, konuşma balonuna göre which of the following is not appropriate for the blank above? Yukarıdaki boşluk için hangisi uygun değildir şeklinde sorulmuş. Cümleyi okuyalım. There are some characteristics of a call center agents. Bir çağrı merkezi temsilcisinin bazı e, kişisel özellikleri vardır. For example, örneğin denilmiş ve cümlenin devamı boş bırakılmış. Hangisi getirilemez denildiğine göre bunu yukarıda verilen konuşma balonuna göre e, bulmaya çalışacağız. Konuşma ifadesini okuyalım. I work in a call center of a company. Ben bir şirketin çağrı merkezinde çalışıyorum. My job is to talk to people on the phone. Benim işim telefonda insanlarla konuşmaktır. I talk to hundreds of people every day. Her gün yüzlerce insanla konuşurum. I must be able to able to listen to complaints about my company or products. Ben şirketim hakkında ya da ürünler hakkında şikayetleri dinlemeliyim. I must calm down even under pressure. Baskı altında bile sakin olmalıyım. I must be friendly and patient. Arkadaş canlısı, dost canlısı ve sabırlı olmalıyım denilmiş. Burada bir çağrı merkezi çalışanının nasıl olması gerektiği, kişisel e, karakteristik özelliklerinden bahsedilmiş. Burada verilen örneklendirmede for example ifadesinden sonra hangisi gelemez şeklinde. A. To be able to make empathy. Empati yapabilme. Evet, bu olması lazım. Karşıdaki kişinin şikayetini dinlemeli, onu anlama anlamında. O yüzden A seçeneği olamaz. Boşluğu tamamlayabilir bir ifade. B. To have necessary knowledge. Gerekli bilgiye sahip olmalı. Evet, çünkü bu kişiye yardımcı olmalı ürünler hakkında ya da şirketiyle ilgili bilgi vermesi gerekebilir. O yüzden B seçeneği de olabilir. C. Effective communication skills. Etkili e, iletişim becerilerine sahip olmalı. Evet, yüzlerce insanla konuştuğu için telefonda bu beceriye sahip olmalı. D. Always behave in arrogant way. Kibirli bir şekilde, kendini beğenmiş bir şekilde davranmalı daima diyemeyiz. Çünkü arkadaş canlısı ve sabırlı olunması gerektiği söylenmişti son cümlede. O yüzden D seçeneği for example ifadesinden sonra gelebilecek bir cümle değil. Uygun bir ifade olmadığı için cevabımız D. Verilen parçaya göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. Which of the following is suitable for the blank above? Yukarıdaki boşluk için hangisi uygundur şeklinde sorulmuş. Verilen cümleyi uygun seçenekle tamamlayacağız. Cümleyi okuyalım. Phone etiquette means. Telefon görgü kuralları, telefonda konuşma görgü kuralları şu anlama gelmektedir şeklinde devam eden cümleyi tamamlayacağız. Bunu yukarıda verilen görgü kurallarına göre, telefon konuşmasındaki kurallara göre belirleyeceğiz. Verilen e, kuralları okuyalım. Answer the call within three rings. üç çalma içerisinde, yani telefon üç kez çalma e, İçerisinde telefonu çağrıyı cevaplandır, aramayı cevaplandır. Introduce yourself, kendini tanıt. Be aware of your speaking volume, konuşma e, ses ayarının farkında ol. Choose a normal ringtone which is not too loud. Çok sesli olmayan bir zil sesi, normal bir zil sesi seç. Keep your speech short and simple in the public places. Halka açık yerlerde konuşmanı kısa ve basit tut denilmiş. Son olarak da use proper language and be polite. Uygun bir dil kullan ve kibar ol denilmiş. Evet ve buradaki verilen görgü kurallarına göre hangisi boşluğu doldurur şeklinde, boşluğu doldurması için uygundur şeklinde sorulmuş. A. Taking care of your mobile device safety. Mobil cihazını güvenle tut şeklinde. Fakat burada böyle bir ifade olmadığı için A'yı eliyorum ve being respectful to the people on the phone. Telefonda insanlara karşı saygılı ol denilmiş. Evet, son verilen görgü kuralında uygun bir dil kullan ve kibar ol denildiği için evet bu e, phone etiquette means being respectful to the people on the phone ifadesi bu cümleyi anlamlı şekilde tamamlıyor. Yani e, telefon görgü kuralları telefonda insanlara karşı saygılı olmak anlamına gelir şeklinde çevirebiliriz. Böylelikle cevabımız B. C. Having information about technology. Teknoloji hakkında bilgiye sahip olmak diyemeyiz. Bu bir telefon konuşmasındaki görgü kuralı değil. D. Making people feel embarrassment. İnsanları utandırmak anlamına gelir denilmiş. Bu da söyleyemeyiz. Zaten insanları utandırmak hiçbir görgü kuralı içerisinde yer alamaz. O yüzden D'yi deliyorum. Cevabımız B. Which of the following completes the conversation the best? Konuşmayı en iyi tamamlayan seçenek hangisidir şeklinde sorulmuş. Verilen diyaloğu okuyalım. How can I save my computer from viruses? Ben bilgisayarımı virüslerden nasıl koruyabilirim şeklindeki soruya diğer karakter You must avoid using dangerous websites. Sen tehlikeli web sitelerini kullanmaktan kaçınmalısın denilmiş. Sonrasında bir soru yöneltilmiş ve bu soruya I mean kastettiğim, yani benim söylemek istediğim use safe websites. Güvenli web sitelerini kullan denilmiş. Biz buradan anlıyoruz ki ilk söylenen ifadeyi anlamadığı için e, tekrar etmesini ya da farklı bir şekilde anlatmasını isteyen bir soru yöneltmiş olabilir. Bakalım seçeneklere. A. Do I need to use any password? Benim her hiç e, şifre kullanmama gerek var mı şeklindeki sorunun cevabı değil verilen ifade. O yüzden A seçeneği olamaz. B. Which antivirus is recommended? Sen hangi antivirüsü tavsiye hangi, hangi antivirüs tavsiye edilir şeklinde sorulmuş. Fakat verilen cevapta bir antivirüs programından bahsedilmediği için B'yi deliyorum. C. Sorry, what do you mean? Pardon, Anlayamadım, sen neyi kastediyorsun, neyi anlatmak istiyorsun? Evet, cevapta I mean use safe websites. Benim kastettiğim, anlatmak istediğim güvenli web sitelerini kullan denilmiş. Böylelikle yani tam anlayamadığını tekrar etmesi ve açıklamasını istediği bir soruyu yöneltiyor. Bu da C seçeneğinde. Yani cevap C. D. Is she a mean and snob person? O cimri ve cübbe birisi mi, kendini beğenmiş birisi mi şeklindeki sorunun cevabı da olamayacağı için D'yi de eliyorum. Cevabımız C. Verilen tabloya göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. According to chart, which of the following completes the sentence above? Verilen tabloya göre hangisi yukarıdaki cümleyi tamamlar şeklinde sorulmuş ve cümlemizin hem başında hem de sonunda boşluk bırakılmış ve e, verilen kısmı çevirdiğimizde is preferred exactly two times more than, tam olarak iki kez daha fazla, iki kat daha fazla tercih edilir denilmiş. Yani e, ilk başta verilen sonda, cümlenin sonunda verilenden iki kat daha fazla tercih edilmiş denilmiş. Buna uygun gelen seçeneklere bakacağız. A. Game ve News. Evet, oyun yüzde kırk bir orana sahip. Haberler ise yüzde kırk sekiz bir oran, yani iki katı değil. O yüzden yani oyun haberden iki kat daha, tam olarak iki kat daha denilmiş. Fakat böyle bir oran olmadığı için A'yı eliyorum. B. Research, araştırma ve shopping, alışveriş. Baktığımızda evet, research yüzde altmış bir oran var. Shopping yüzde otuz, evet iki katı, yani araştırma yapmak e, alışveriş yapmanın tam, tam iki katı, yani altmış ve otuz oranına baktığımızda, o yüzden doğru cevabımız B. C. Music ve pay the bill, müzik ve faturalar ödemek. Baktığımızda müzikte yüzde elli oran var fakat diğerinde faturaların ödenmesinde ise yirmi iki var. Yani zaten tam olarak iki katı değil ve zaten müzik e, iki katından çok daha fazla olduğu için C'de olamaz. D. Social media, yani sosyal ağ ve game, oyun, baktığımızda yetmiş beşe kırk, bu da iki katı diyemeyiz. Yani tam iki katı olmuyor çünkü burada exactly, yani tam olarak, yani tamı tamına iki kat dediği için yaklaşık bir anlam vermiyor. O yüzden D'yi deliyorum. Cevabımız